Dersinize klasör eklemek için sağ üst köşede yer alan düzenleme modu aktif hale getirildikten sonra ilgili hafta içerisinde yeni etkinlik ve kaynak ekle butonuna tıklanarak klasör ikonuna tıklanır ve burada gelen alana öncelikle bir isim ve daha sonra bir açıklama yazılır. Burada klasörünüzün içerisinde yer almasını istediğiniz dosyaları ekleyebilirsiniz. Öncelikle tıkladığımızda yeni bir dosya da ekleyebilirsiniz. Bu bir resim, bir ofis dokümanı veya herhangi bir video vesaire farklı bir şey de olabilir. Veya son yüklemiş olduğunuz dosyaları buraya ekleyebilirsiniz. Bakın burada son yüklediğimiz dosyalar var. Bunları buraya ekleyebiliyoruz. Aynı şekilde klasörümüze buradan yeni bir isim verebiliriz. Veya klasörümüze yine farklı bir dosya ekleyebiliriz. Klasör birden fazla dosyayı içerisinde barındırabiliyor. Klasör içeriklerini göster kısmında alt klasörleri genişletilmiş olarak göster, indirme klasörü göster düğmesi ve ilgili dosyaları indirmeye zorla şeklinde bir seçeneğimiz mevcut. Bu ayarları yaptıktan sonra ekleyeceğiniz herhangi bir dosya varsa buradan soldaki ikonu kullanarak yeni dosyada buraya ekleyebilirsiniz. Ekleyeceğiniz tüm dosyalar bittiyse son olarak kaydet ve derse dön diyerek ilgili klasörümüzü ilgili hafta içerisine eklemiş oluyoruz. Tıkladığımızda klasörümün içerisinde yer alan eklemiş olduğum bütün dosyaları buradan görüntüleyebiliyorum.